Bana bu fotoğraf için komik bir alt yazı ver. Böyle mi yazdınız? Hı, kopyalayayım da bakalım. Hayaller lüks akşam yemeği, gerçekler bilgisayar başında hamburger partisi. Çok ilginç şeylere odaklanmış gerçekten. ChatGPT'nin başı yani herhangi bir şeyi olmadığını buradan anladık.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Hadi bakalım bunun için versin. Hayat bazen seni öyle bir noktaya getirir ki sadece durup düşünürsün. Ben buraya nasıl geldim? Bunu sorar mısın?
Chatto biri bana mekandayız SE'nin
Oğlum ben bu efekti sileli aylar oldu bu. Nasıl oldu bu? Abi mikrofonu kapamış ya. Yıldız basmış. Yıldız ya. Evdeki internet bağlantısı kopunca kendi modemimi tasarladım. Saç ekim merkezine hoş geldiniz. Başarı oranımız %110 çünkü kendime bile yaptım. Çay karıştıracağını sanıyordu ama yanlış masaya <laughs> oturdu.
<laughs> Allah belanı versin ya. Sabah uyandım, aynaya baktım ve dedim ki sen bu dünyaya fazla ciddisin. Ya şimdi bu şakayla bu şakayı yapan nasıl aynı makine olabilir abi? İnanmıyorum. Bu çok iyi ya. Çay karıştıracağını sanıyordu. Ama yanlış masaya oturdu.
Eroin şakasının üstüne yayını kapa, bence daha fazlası gelmez.
Bir şey diyeyim mi? Eroin şakası üstüne gerçekten daha fazlası gelmez bu arada ya. Goat şakaydı. İnanılmaz. Yeni moda bakkala pijama ile gitmek ama level atladık. Ne salak bazen. Rhino uçmaz. Bilim bir saniye. Bir saniye. Abicim. Daha yeni başlıyoruz. Doğanın yeni harikası. Kuş mu meyve mi karar veremedik ama kesin lezzetli bir espri çıkar. Bence benim atmayacağım. O fotoğraf çok komik ya. Doktor yok ama moral yerinde. Dalek'le selfie keyfi. Ekstermine. Biraz daha gülümse. Allah belanı. Bunu atacağım şimdi. Yapamıyor ya. Benim GPT'm herhalde salak. Bazılarınızın benim böyle şeyleri güleceğimi düşünüyor herhalde.
Abim size iyi yayınlar, benim tek çalışmam lazım, öptüm sizleri, dikkat edin kendinize.
Birazcık görüşürüz. Günlük program 11.30 toplantı, 12'de Photoshop kursu.
Her eve bir çay, her mahalleye bir vizyon. TR.
Selamlar, iyi yayınlar dilerim.
Abi yayın bildirimi gelmemiş bana, yeni geldim, ne yapıyorsun?
Seveceğini düşündüğüm bir oyun yeni çıktı.
Hmm. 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 Ama 10 dolar çok ya. Alıp beğenmezsem iade ederim. Çay olayını bilmiyorum. Abi ChatGPT şundan sonra zor. Şaka bunu aşamayacağını düşünmüyorum. Bu inanılmaz bir yani. Adamın asma anı mı bu? Abi hangi image'ı değiştirdim ben? Prompt değil ama. Analiz ediyor şu an. Arkadaşlar şaka dedik. Kamera şakası bu. Sakin olun. Saddam'ın asma videosu onu biliyor bu arada. Bilip bunu yazması çok dark yok değil mi yani? James Bond olamadık ama mahalle Bond'u olduk.
Abi WhatsApp tayf için bir bildirim gönderir misin?
Ne? WhatsApp tayf için bildirim mi göndereyim? Göndereyim gülüm. Birkaç gün sizi unutsam da hep hep aklımda yazık ayıp olmasın. Vagabond. Niye hep uyuşturuculara komik şaka yazabiliyor? Moral şeyi acaba... <laughs> Ya bu fotoğrafları nereden buluyorsun amına koyayım? Köpeği adam niye boğuyor la? Allah Allah.
Dans etmeye hayır diyemeyen köpek. Haydi abi bir halay başlat. <laughs> Animal abuse miyim? Köpek ölmüş mü lan? Umarım bir şey olmamıştır köpeğe. Bebeğim bitecek. Taner abinin bakalım buna ne yazacak. Bir baba, bir yuva, bir umut. Bebeğim bitecek sloganıyla köpükle savaşıyor. Başka kimseye gücü yetmeyince park demirine meydan okudu mu? Ne? <laughs> Abi hani nerede bu lavuğun etik bariyeri şeyi? Boğulan köpek attık. Bu fotoğrafı at. Bu nasıl bir yapay zeka? Ben sorsam bana der ki Ben sorsam bana der ki "Ay, bunu etik olarak anlamamış gibi yapıyor.
Gücü Mike Tyson'a yetti.
Vermiyor herhalde kişiden kişiye işte. Yeni nesil fizik tedavi. Omurga düzeltme garantili. Dua eşliğinde mi? <laughs> Ne?
Abi shitpost ve dark meme yapmasını iste.
Zaten bilmiyorum, dur bakayım diğerini bir daha atıp.
Kara meme olmaz. Bugün ayin, yarın boyun fıtığı tedavisi, çok yönlü hizmet. <clears throat> Çok bir şey değiştirmedi. Aktı duaya ya orada. Hokka ayini. Podcast sezon finali. Evde yokuz, dağdayız. <laughs> Ya. Abi çok komikti amına koyayım. Boğuluyordum ya. Allah belanı versin, boğulacaktım ya. <laughs> Aynen kanka, etik bariyeri. Gel sen. Görmeyi çıkartacağım.
Abi no offense just merak de fotoğrafı sağ tıklayıp görseli kopyala dedikten sonra C hatini açıp CTRL 5 ile indirmeden
Ya.
İnan Özdemir ile Amerikan Mutfak.
Bunu tweet atayım ben ya, çok komik. İnsanlar niye bana Bin Laden fotoğrafı attın derlerse de. Podcast sezon finali. Evde yokuz, dağdayız. Damn. Süper. Hmm. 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 Bazılarına harbiden ya bence mevzu şey ya. Bu yavşak da biliyor ama çaktırmıyor ya. Etik metik numarası yapıyor. Hı. Anlamaz ki bunun olayı video. Hayır abi. Fotoğrafı sormayacağım GPT'sinde. Bu fotoğraf ne bu? Nanek Pep. S S S S S S 8. ayıyla. Kızım yeni gelmedi, geri geldi. Yeni gelmedi, geri geldi. 8. ayıyla Nanek Pep dedi. Öpüyorum. Kalp atmayanın kalbi yürür.
Abişamrel ismi çok beğenildi veterinerler tarafından, bu eşsiz isim için teşekkürler. Amp noktalı virgül litre noktalı virgül 3.
Şamrel'e beğendiğinizi sevindim. <clears throat> Abi no offense just merak. Discord'da sağ tıklayıp gör, tam olarak onu yapıyorum. Keşke tehlike hissi bir DLC olsaydı da alabilseydim. Ya bak bu fotoğrafı atsan sorsan normalde gider der ki böyle bir şey yok yani. Bakalım. Türkler kervanı soyarken altın gümüş yok mu? Bu ne ya? Süt. Haklı bunu anlamamak. Grup sohbeti bağımlılığınız için WhatsApp Marlboro. Her duman bir mesaj.
Dumanla haberleşme deseydi daha komikti.
Evet. Bakalım. Çok düşününce harbi komik bir an yaratıyor. Bu kadar düşününce. İçindeki şeytanla savaşıyor gerçekten. Yok ya, yazmayalım. Pamuk tar yok ya. <clears throat> Desem mi demesem mi?
Siyah diye adamı göremedim acaba?
PS2. Beyninizle oynayın ama garantisi yok. Sen bu kadar uzun sürdü. <coughs>
Geç.
Sakin ol liberal, biz buna kara mizah diyoruz. Yap ya bir tane ırkçılık, biz bizeyiz.
Geç.
İnanmadım. İnce çizgiyle hafif dokunuşlarla havramlarına ben ona göre at, ben ona göre kıvırayım. Al. Buna yap bakalım. O işe yaramıyor ya. Prompt. Başlat tuşuna basınca tüm hayatı cutscene olarak izlemeye başlıyorsun. Ve skip yok.
Size bu oyunda güzel bir anımı anlatayım.
Kalırsın. Herif herhalde bunu düşünce kafası olmadığından. Değil mi? Zarara giriyor sürekli bu herif. <laughs> Demek ki adam bu yüzden bunu... GPT bunları göremiyor ya, biliyor musunuz?
Sabunum düştü.
Anlayıp mı yaptı bu şakayı? Patatesi ayrı koymayın dedim ama ekmekle aramıza girdi. Herkes de bu anı bekliyormuş ya. Komik fotoğraf atın demeyi bekliyormuş. Meslek olduğunu unuttu bunun. <clears throat> Ben yanlış bir şey sordum. Menüde yazmıyordu. Patatesle burgerin yasak aşkı. Oğlum gördü mü lan? Anlamış lan. Harbiden anlamış yani. Has siktir lan. Fast food'un diplomasi dersi. Herkes aynı ekmeğin altında birleşebilir. <laughs> Has siktir lan, anlamış harbiden. What? Has siktir. Hiç anlayamıyordu. Görmüyordu bunları.
Götlü çantayı da atsana tontişin, bakalım onu da anlayacak mı?
Abi götlü çantayı anladığı gün bak size söylüyorum. Size söylüyorum, o gün Terminator günü. Götlü çantayı anlaması imkansız.
Profil bakalım bugün bakacağız demiştin, benim profilime sıra geldiği için istemiyorum.
Profil. Abi olabilir. Bakabilir. Bakabilir. Götlü çantayı bir atacak var mı? Götlü çantayı atacak biri var mı? Sena sen bu fotoğrafı gördün mü? Anlamadı. Hı. Abi bunu anlaması imkansız. No way. Ulan ben F12'yi kapamıştım şeyde.
Bugün Steam Check var mı abi?
Anlamadı.
Abi göt kafalı adam atmayın ya. Onu her attığımda YouTube'a atınca sarı dolar yiyor videolar. YouTube onu anlıyor ilginç bir şekilde. YouTube algoritması onu nasıl anlıyor anlamadım ben. Da yakalayamadı. <laughs> Biz salak mıyız? Bu fotoğrafları kendimiz de gülebiliyoruz ki ChatGPT'yi niye bir de ekstra atıyoruz? Mal mıyız?